Merhaba arkadaşlar, yatmadan önce beş dakika serimizle devam ediyoruz. Burada ne yapacağız? Dış açıortay teoremini anlatacağım ve arkasından ispat yapacağım. Hemen zamanımız başlasın. beş dakikada bakalım her şeyi anlatabilecek miyiz? İlk olarak ne diyor bize soru? X, ya soru değil aslında e, teorem. X bölü x artı y ne eşitmiş? X bölü x artı y eşittir b bölü c. Yani bakıyorum x bölü x artı y b bölü c. Şimdi bunun ispatını yapmak için basit bir şey yapacağım arkadaşlar. Hemen şuradan bir tane kendime bir paralel çekeyim. Bakın şöyle bir paralel çekiyorum. Böyle bir paralel çekecek olursam ne olur burada? İlk olarak şunlar birbirine paralel. Yani şuraya K diyecek olursam C'den K'ya, A'dan D birbirine paralel. Paralelliğin olduğu yerde Z kuralı vardır. Bakın şurası tek noktaysa burasında ne olması gerekir? Tek nokta olması gerekir. Devam ediyorum. Devamında yöndeş açılardan tek nokta, o zaman burası da ne oldu? Tek nokta mı oldu? Devamında da şöyle diyebilirim. Bakın. Burada bir ikizkenar mı oldu? Hemen sizi C, hemen C'yi sizin için siliyorum bakın. Şöyle sileyim biraz. Burada yanımda bir bez var. Bu bezi herhalde silebilirim. Burası B ise buraya da ne diyorum? B. Tamamı neydi? C miydi? O zaman C ise buraya ne kaldı? C eksi B mi kaldı arkadaşlar? O zaman basit bir şekilde yapabilirim. Basit şekilde ne diyorum arkadaşlar? Burada bir benzerlik varsa ben ne diyorum? Bakın. X bölü X artı Y yazıyorum. X bölü X artı Y eşittir. Şöyle yani benzerlik Thales teoremindeki gibi kullanabilirim arkadaşlar. X bölü tamamı B bölü tamamı olacak. Tamamı da neydi? C'ydi. B bölü C. Çok pratik bir şekilde çıktı. Direkt çıktı. Yani yaptığım şey temel benzerlik teoremini normal yukarıdan başlatırken yukarıdan başlatmak yerine ben ne yaptım? Tersten başlattım. Başlatabilir miyim? Başlatabilirim. Thales buna müsaade eder. Çünkü tabanları işin içine katmamış oluyorum. Şimdi devam edelim. Daha zor olan n'i bulmaya. N'in karesi neydi? Bakın n'in karesi neye eşitti? X çarpı x artı y eksi b çarpı c'ydi. Haydi gelin onu sizinle ispatlamaya. Arkadaşlar açıortay teoreminde ne diyordu bize? N kare eşittir x çarpı x artı y eksi b çarpı c'ydi. Eksi b çarpı c. Bunun ispatını yapmak çok basit. Hatta bence iç açıortay teoremi. Yani bundan önceki yaptığımız ispattan bile bence daha kolay. Hemen şuradan bir eşlik yakalıyorum arkadaşlar. Yani burası alfa alfa. Şurasına da ne diyelim? İki çizgi. Buraya da ne diyelim? İki çizgi. Yani buraya beta açısı diyecek olursanız mesela burası ne olur? Beta olur. Burada aslında bir bakılacak olursa bir deltoid elde edilmiş oldu. Yani alfa alfa. O zaman ne oldu? Katlama sorusu gibi düşünün. Bu tam simetrik olmadı ama ya biraz daha şöyle olabilirdi. Belki şöyle olabilirdi. Aynı zamanda şu açılarda ne olması gerekir? Birbirine eşit olması gerekir.
Eğer birbirine eşitse arkadaşlar bu neydi? Bir katlama sorusu gibi düşünün. Burası x ise burası da ne olmak zorunda? X. Burası b ise burasının da ne olması gerekir haliyle? B olması gerekir. E devam ediyorum. O zaman yukarıda bakın büyük üçgende şöyle bir üçgende şurada ne var? Bir tane iç açıortayımız var. İç açıortay bana ne diyordu? X bölü x artı y eşittir B bölü C'ydi. Bakın bunu ispatladık. Değil mi? Biraz önceki aslında dış açıortayı tekrar ispatlayabiliyorum buradan. X bölü x artı y eşittir B bölü C diyebilirim. Aynı zamanda iç açıortay teoreminde n'in karesi neye eşitti? Yukarıdakilerin çarpımı eksi B çarpı C. Bu arada iç açıortay teoreminin ispatını yukarıda veya aşağıda görebilirsiniz. O zaman yazıyorum. N'in karesi eşittir. N'in karesi eşittir x artı y, x artı y çarpı x eksi B çarpı C olur. Haydi gelin sizinle bir iki tane en azından soru yapalım. Konu tamamıyla pekişsin. Şimdi gelin dış açıortay teoreminin kuralını aynı zamanda kullanmaya. Şimdi ne diyorduk? Dış açıortayın bittiği noktaya K diyecek olursam y bölü tamamı yani y bölü y artı dört eşittir diyorum. Y nerede geldi? üçte mi? Bölü diyorum. Y artı dört nerede bitti? altıda mı? üç bölü altı. Yani bakılacak olursa üç bölü altı kaça eşit? bir bölü ikiye mi eşit arkadaşlar? bir bölü iki eşitse buradan ne olacak? Y eşit y bir ile orantılı y artı dört. iki ile yani içler dışlar yapacak olursam y artı dört eşittir iki oldu. Ben buradan y'yi kaç bulmuş oldum? dört. Sonra benden neyi soruyor? N'i soruyor bir de aynı zamanda. Haydi n'i de bulalım. N'in karesi ne eşitti? Alttakilerin çarpımı. Y'yi kaç bulduk biz? dört mü? dört çarpı tamam arkadaşlar. dört çarpı sekiz eksi üç ile altı yukarıdakilerin çarpımı. üç çarpı altı dört ile sekizi çarptık kaç oldu? otuz iki. otuz ikiden kaçı çıkardık? Ee, on sekizi çıkardık. otuz ikiden on sekizi çıkartacak olursam bize kaç verir? on dört verir. N'in karesi eğer on dört ise n'in kendisi de buradan kaç olması gerekir? Kök on dört. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.